Merhabalar sevgili akrepler, benim güzel kahramanlarım. Efendim Allah'a emanet olunuz. Ağustos ayını konuşuyoruz. Şimdi Ağustos ayı şöyle bir ay. Hani belki bir şeylerin çok ağır gittiğini hissedebilirsiniz. Sezgiler çok güçlü. Hedeflere doğru ilerliyorsunuz ama ağır gidiyor. Sakın bu sizi endişeye, kaygıya sürüklemesin. Sevgili kahramanlarım. Efendim bakın. Şimdi burada ağırlık var. Sadece ağırlık. Yani bir şeyler yolunda seyrediyor. İstediğiniz şeyler yoluna girmiş durumda. Ama ağır. Yani hızlı değil. Belki siz onun durduğunu zannediyorsunuz ama o işliyor. Hani bazen deriz ya, ya bu işim benim tamamen galiba yok oldu. Hiç cevap da vermeyecekler. Halbuki o işiniz sizin oldu ama cevap vermiyorlar. Ağır gidiyor çünkü. Yani verecekler cevap ama biraz daha beklemekte yarar var. Efendim şimdi burada ayın ilk 2 haftasında bazı istekleriniz yerine gelebilir. Bazı hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi siz bu ay biraz dinlenip kendini hani ağıra çekti, ağıra aldı. Efendim ona başka bir şey söylüyorlar. Böyle bir kendimi çekeyim, dinleneyim bakayım. Neler olacak gibi davranırsanız ve asla ve asla hızlı davranmazsanız. Yani bu çok önemli bakın. Hızlı davranış, süratli davranış sizi kazalara götürebilir. Çarpmalara, vurmalara, kazalara, kesici konulara. Hani Mars'ın etkileri biraz, yani Koç'taki Mars'ın etkileri biraz sizi rahatsız edebilir. O yüzden dedim ya, dinlenin, rahatlayın. Çünkü işler yolunda ama siz bunun farkına varmayacaksınız. Niye? Çünkü ağır. Çünkü cevap alamıyorsunuz. Süper bir sezgi durumu var. Yani 6. değil sanki 7. hissiniz yolda. Böyle her şeyi oturduğunuz yerden anlayabiliyorsunuz. Bazı fırsatları, size yararlı olacak bazı fırsatları böyle toplayabilecek kadar önemli bir sezgi durumu var. Şimdi bu ay o kadar önemli ki kendinizi böyle geri çekip de düşünmeye başladığınız zaman Ve sakin olduğunuz zaman asla, çünkü o Mars sizi sorunlara itebilir, hıza itebilir. Ama siz diyeceksiniz ki yok, ben hızlı olmayacağım. Çünkü benim işlerim yolunda. Benim yaptığım şeylerin cevabını almak üzereyim. Bazıları da zaten yolunda gerçekleşiyor. Sevgili akrepler, bu yüzden hani kargaşaya sebep olmasın. Şimdi burada Satürn'ün Mars'la kavgası sizi şaşırtmasın. Yani hızlanayım mı, durayım mı? Gideyim. Hayır. Çok sakin olun. Gerçekten çok sakin olun ve kendinizi korumaya alın. Özellikle bakın, nüfuzlu kişiler ve efendim hükümetten adam insanlar, yargıdaki insanlarla, efendim üst düzey siyasetçilerle, sosyal medyada, normal günde, bunlara hep dikkat edin efendim. Hep dikkat edin. Aman hakim karşısında. Şimdi burada Venüs burcunuza karşı durmuş vaziyette. Özel hayatınızla ilgili de bazı konularda sizi rahatsız edebilir. Şöyle ki, artık eşim beni sevmiyor, sevgilim beni istemiyor veya işte çocuğumla aram iyi değil, bunlar beni acaba sevmiyorlar mı? Bu tip böyle endişeler şey yapabilir. Tabii ki çünkü Venüs bir aşk gezegeni. Bu yüzden efendim maneviyatın çok yüksek tutması gereken bir ay bu ay. Bazı ciddi sorumluluklar var. Özellikle 3. devre akrepseniz, yani Akrep Burcu'nun son 10 gününde doğan bir akrepseniz, efendim çok fazla bu konumdan etkileneceksiniz. Niçin? Mars 3 gezegenle karşı karşıya çatışmada size etkili. Venüs size karşı. Şimdi ne oluyor? Bazı şeyler endişeye sürüklüyor. Halbuki sizin işiniz yolunda. Siz işlerinizi yoluna koydunuz. Koymadıysanız, hiçbir şey yapmadan durduysak o zaman fazla da bir beklentimiz olmayacak tabii ki. Ama bildiğim akrepler efendim çok son derece çalışkan insanlar. Bu arada dediğim gibi yüksek şeydeki insanlarla asla Ters düşmüyoruz, sesimizi yükseltmiyoruz. Aileyle ilgili de bir sorunuz yok. Sadece o Venüs öyle hissettiriyor size. Hani beni artık sevmiyor bunlar. Hani bazen deriz ya, ay bu evde beni artık kimse sevmiyor. Evet, böyle bir durum söz konusu. Yani şey yapmayacaksınız. Jüpiter Neptün'le birlikte size iyi davranıyor. Şimdi Jüpiter'in size iyi davranması güzel bir şey. Çünkü o bir şans gezegeni. Neptün de zaten dostunuz Balık burcunda. Yine 3. devre biraz daha böyle bir yumuşayabilir. Ne? İlişkilerde, ailevi ilişkilerde, evde. O size bu sert havayı onlar yumuşatabilir. Ve siz gerçekten de bakın bu videoyu izliyorsunuz ve ilgilisiniz astrolojiyle ve takip ediyorsunuz. Ve sizin için bir yol haritasıysa lütfen gezegenlerin etkilerini asla ve asla böyle bir kenara atmayın. Bunlar olurken de bilincinizde bunların etüdünü yapın. Yok bu böyleydi, şu şöyle, bu bana karşı olduğu için bugün ben bunu böyle hissediyorum dediğiniz zaman zaten bir sorun kalmıyor. Değerli dostlarım, güzel insanlar, akıllı insanlar akrepler. Dünyanın en büyük liderleri akrep burçları. Gerçekten o kadar çok akrep burcu, reisi cumhur, lider, başkan, o kadar çok insan var ki çünkü çok akıllılar. Akıl var. Şimdi efendim bu Mars gezegeni Koç'taki bazı münakaşalara, münakaşaların kavgaya dönüşmesine neden olabilir. Ancak ayın 8'inden itibaren dediğim gibi biraz ortalık yumuşar. Yani ilk hafta aile içindeki tartışmalara çok dikkat edin. Hiç girmeyin. Cevap vermeyin. Daha sonra yani 8'inden sonra akrabalarla, aileyle biraz daha sıcak olabilir ilişkiler. Efendim duygusal anlamda belki birlikte ailenizle, sevdiklerinizle, eş, sevgili, onlarla birlikte bir yola gidebilirsiniz. Güzel bir tatil olabilir sizin için. Şimdi şayet birinci devre akrepseniz ve yalnızsanız efendim karşınıza tam da istediğiniz gibi bir partner çıkabilir ve siz de efendim yeni bir hikayeye başlayabilirsiniz. Bakın yalnızsanız.
Ve çok ama çok beğenebileceğiniz bir kişi olabilir bu. Gelelim günlere. İlk 2 gün özel ve duygusal hayatınızla ilgileneceksiniz. Bir de alım satım işleri. Şimdi alım işleri, satım işleri. Yani bu pazar 2 sanki dostlarla, arkadaşlarla veya bir akrabayla bu şeyi tartışabilirsiniz. Efendim çok dikkatli olun. İllegal. Pazartesi 3, salı 4. İllegal hiçbir şeyi dinlemeyin, duymayın, konuşmayın. Yani işte falanca falancaya şunu yapıyor falan, işte her neyse. İşte şuraya park etmek yasakmış ama ben ettim. Ay bana ne, bana anlatma. Yani şimdi bana o kadar acayip mesajlar gelir ki, biliyorsunuz Instagram'da, Twitter'da şeyde. Özel şeyim de açık. Mesaj bölümüm de açık. İnsanlar acayip şeyler anlatırlar bana. Acayip tekliflerle gelirler. İş teklifleri tabii ki bunlar falan. Hiç silerim atarım. Böyle baktım ki böyle bir acayip bir yere doğru gidiyor. Hemen engel koyarım. Yani hayatınızda da aynı sosyal medyadaki gibi efendim blokluyoruz ya. Engelleyin gitsin ya. Hayatınızdan engelleyin. Artık dayanamadığınız, nerede trak orada bırak diyor ya. İşte vallahi o çok bazen yerinde bir söz. Şimdi sizi böyle tuzağa düşürmek isteyebilirler. Çok dikkatli olun. 3'ü 4'ü. Efendim burada 5 çarşamba, 6 perşembe, çok güzel düşünceler parlak. Bazı konuları böyle yoluna koymak için tekrar böyle bir ayaklanma hissi. Ama ne dedik? Zaten işler yolunda dedik. Hiç kendinizi üzmeyin, yormayın. Değil mi? Efendim yormayın kendinizi, üzmeyin. Gayet güzel, ağır bir şekilde ilerlemekte. Ayın 8'ine kadar. Şimdi 9'undan itibaren bazı bilenlere, yani işlerinizle ilgili, derslerinizle, işlerinizle, ev işiyle, ofis işiyle, bir öğrencisiniz, bilenlere soruyorsunuz ve araştırıyorsunuz. En iyi bilenden öğrenmek istiyorum diye. Bu çok doğru bir davranış. Lütfen en iyi bilene sorun bir şeyi. Mesela bir yerde takıldınız, gidin profesöre sorun. Hocam şöyle şöyle.
Bunu yapabilir miyim? Bunu yapayım mı? Böyle. Sakın ola ki kendinizden çok daha üstte insanlarla muhatap olun. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Bakın, cumartesi, pazar, pazartesi. Ama pazartesi günü o kadar şanslı değilsiniz. Cevap almayabilirsiniz. O yüzden cumartesi ve pazarı kullanın efendim. Şimdi 10-11 pazartesi salı böyle sanki kendinizle böyle iftihar ediyorsunuz. Şimdi Mars öyle bir Mars ve Satürn öyle bir havaya sokuyor ki sizi, bazı işlerinizi bozabilirsiniz. Yani kendi davranışınızdan ötürü bozabilirsiniz bakın. Şimdi bu da çok önemli. Hani bazen bir şeyler olur da şey yaparız ya. Böyle birdenbire iftihar ederiz, coşarız. Ay vay ben neymişim falan. Şimdi bu size iyi gelmeyecek. Sakin. Dedik ya başından, videonun başında sakin dedik. Efendim burada 8 cumartesi, 14 cuma. Yani tam bir hafta. Önemli günler. Çok dikkatli olmanız gereken günler. Bakın çok dikkatli olun. Size zarar verirler. Sinirlenmeyin. Kendinize zarar verebilirsiniz. Sağlığınıza zarar verirsiniz. Evde, aileyle, hiç kimseyle lütfen. O 8 ile 14'ü lütfen dilerim ki kaydediyorsunuz. Güzel akrepler. Şimdi 10-11 arası pazartesi salı böyle bir çekin kendinizi efendim. Dediğim gibi hep danışarak emniyetinize dikkat edin. Sizi çalmasınlar. Havada öyle bir durum var. Şimdi Mars'la Satürn kavga halinde olduğunda, şimdi dinleseniz mesela teraziye de bu tip uyarıyorum. Dinleseniz yayı daha fazla uyaracağım. Yani çünkü dünya çapında zaten bazı önemli olaylara sebep oluyor. Yanardağlara, ateşlere, bombalara, vuruşmalara, düşmelere, çarpmalara, nelere sebep oluyor? Büyük kavgalara, büyük tartışmalara, çok fazla şeye sebep oluyor. Şimdi burada 15-16 cumartesi pazar çok güzel iki gün, duygusal anlamda çok güzel iki gün. Şayet kırmış dökmüşseniz aile içinde sevgiliyle falan bir şeyler, bugün düzeltme şansınız çok fazla. Yalnız 17-18 tekrar dönüp aynı şeyleri yapmamaya gayret gösterin. Efendim yeni ay 19'unda Aslan Burcu'nda. Şimdi bu size karşı bir yeni ay. Aslan Burcu sizin dostunuz değil.
Bazı terslikler, bazı sinir bozuklukları yaşama ihtimali çok ama çok fazla. Şimdi 17-20 arasında dikkatli olun. Yani yeni aydan 2 gün önce, bir gün sonra. Şimdi 20'sinde bazı efendim yatırımlarla ilgili, maddi konularla ilgili bazı konuşmalar, tartışmalar yaşanabilir. Yurt dışıyla bağlantılı insanlarla bu tartışmalar olabilir. Yurt dışı bağlantılı diyelim veya yurt dışı değilse de bulunduğunuz yerin dışında bir yer. İşte ne bileyim, İstanbul'da yaşıyorsunuz da Bodrum'daki efendim hesabınızı soruyorsunuz veya işte evinizi soruyorsunuz veya malınızı satmak istiyorsunuz, almak istiyorsunuz, her neyse. Yani yatırımlarla ilgili bir konu olabilir. 23 bitiyor bu şey, bu endişe, bu baskı. Pazar 23, cumartesi 29. Yani yine 6 gün. Oraya gelmeden önce 23-24 pazar pazartesi çok önemli, çok güzel şeyler vaat eden bir haber alabilirsiniz. Sevgili akrepler. Yani bazı sorunlarınız sanki son buluyor. Özellikle de hani dedim ya 3. devre bu sıkıntılardan en fazla nasibini alır diye. Efendim şimdi de diyorum ki en başta da siz çok güzel haberler alma ihtimali çok yüksek. Salı 25 böyle sanki bir başkan gibi, sanki bir yerin başı gibi, bir ofisin, bir idarenin, bir efendim devletin, bir şeyin başı, böyle lider, açılıyor yollar. Güzel. Sadece pazar 30, pazartesi 31, bunlar efendim biraz size iyi davranmayan günler. 27 ile 29 çok önemli konuşmalar, çok önemli tartışmalar gündeme gelse de 30-31 dikkat edin, şey değil. Yani olumlu değil. Bu yüzden efendim En güzeli neymiş biliyor musunuz? En güzeli sükuneti korumak. En güzeli sükuneti koruyup kendimizi çekip olayları izlemek, seyretmek. Sevgili akrepler, aman efendim süreci çok güzel idare edersek, çünkü bu Mars bir uzun süre böyle Koç burcunda böyle bazen iyi bazen olumsuz Satürn'le birlikte biraz sabır. Allah'a emanet olun. Eylül ayında efendim görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.